Çağan Irmak'ın merakla beklenen yeni projesinin detayları belli olmaya başladı. Netflix'te yayınlanacak olan dijital projenin ismi Yaratılan olacak. Sıra dışı konusu ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizi sekiz bölümden oluşacak. İstanbul ve Bursa'da çekilecek olan Yaratılan'da Erkan Kolçak Köstendil, Taner Ölmez, Devrim Yakut, Durul Bazan ve Bülent Şakrak'ın rol alacağı ortaya çıkmıştı. Dizide Taner Ölmez'in partnerini ise Şifanur Gül oldu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blogtest.